Merhaba sevgili Egeyön T V izleyicileri. Yanımızda İskender Mutluoğulları var. İskender Bey, e, esnaf olarak son bir senedir yaşadığınız sıkıntılar neler?
Merhaba, ben bu Çınar Eflatun Sokak'ta bir esnafım. Bu pandemiden en çok sıkıntıyı bizler yaşadık, kafeciler olarak. Genelde halk otobüsleri, ondan sonra bankalar, buna benzer kamu, insanların yaşadığı yerler her yer açık. Ama ne hikmetse bütün cezalar kafecilere, kahvecilere, yani halkın ihtiyacı olan yerlere ceza kesiliyor. Ya bu doğru bir şey değil. Yani bunu sadece bizlere kesilmesi, cezayı sadece bizler ödememiz, ben esnaf olarak doğru bulmuyorum.
Peki devletten yeteri kadar destek aldınız mı bu süreçte?
Yok, ben öyle doğru dürüst bir de destek alındı. Burada da alan kişiyi görmedim. Hiç destek almadık.
Son dönemde paket servise yoğun bir talep olduğunu biliyoruz. Bir artış var servis elemanlarında da, evlere olan servislerde de. Bu durum sizi nasıl etkiledi?
Yok, pakette paket durumumuz şu anda devam ediyoruz. Yani olması gibi, olması gereken gibi oluyor ama paket e, bu sefer de iş e, bizim e, ham maddeye olan zamdan dolayı. Yani herkes kafasına göre bir fiyat artışıyor. E, bu sefer e, buna doğru bir sıkıntılar yaşıyoruz. Ben zamanında ilk, geçen sene aldığım yağla bugün aldığım yağ yüzde yüz zam fark var yani. Her şey yükseldi. Yani yaptığımız işin tadı da yok. Çünkü bir kontrol merkezi yok. Bir öyle bir mekanizma yok. Kontrol olmadığı için herkes kafasına göre bir şey yapıyor. Belki o da onda haklıdır ama ama bunun doğru olan bir şey. Ben fiyatlarımı buna yansıtamıyorum. Yansımıyor. Yani müşteriye bunu yansıtamıyorsun.
Son olarak on yedi günlük bir kapanma sürecine giri-, giriyoruz. Sizce kapanmadan sonra esnaf bir nefes alır mı yoksa süreç bu şekilde mi devam eder?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. on yedi gün kapanma diye bir şey yok. Sadece kapanma dedikleri şey hani o çalışmayan, işi gücü olmayan onlara oldu bu. Şimdi herkes şu anda gene dışarıda. Ya adam iznini alıyor. E, sadece esnaf kapalı, kapalı. Yani her yer açık ki, banka açık. Bele, dev, e, S S K'sı açık. Ondan sonra vergi daireleri açık. Sen faturanı yatırabileceğin şekilde her yer açık. Kapalı olan yeri ben bilemedim. Sadece kafeler kapalı. Her yer açık. Yani on yedi gün tam kapanma derken böyle mi olmalı? Tam kapanma demek her yerin kapanması ve kapanan kişiye de gereken ödenek, gereken destek yapılması denilir. Yani ben böyle bilirim. Ama devletimizden böyle bir şey ben görmedim. Öyle bir şey yapılmadı şimdiye kadar. Hiçbir destek olmadık yani.
Bir esnaf olarak sizin talepleriniz neler?
Şey, esnaf olarak, esnaf olarak değil aslında. Vatandaş olarak biz bu ülkeye vergi ödüyoruz. Biz bu ülkede e, fedakarlık yapıyoruz. Biz bu fedakarlık yaparken devletimiz de fedakarlık yapması lazım. Devletimiz nasıl fedakarlık yapması lazım? Bazı şeylerden stopajımızı almaması gerekiyor. Çünkü ben kazanmıyorum ki stopajı. Yani bu bir döngüdür. Bu döngüyü sağlaması için stopajımızı ödememiz lazım, vergilerimiz ötelenmesi lazım veya K D V'miz düşmesi lazım. Bunu yapacak olan devlettir. Devlet bunu bunda bir fedakarlık yaptı mı ben görmedim. Öyle bir şey hiç olmadı. Bunu devlet yapması lazım. Devlet ön ayak olması lazım. O vekiller orada hiçbir yaptırımı yok, hiçbir şey yok ama maaş almaya devam ediyor. O bakanlar maaş almaya devam ediyor. Ben bu dükkanı açmazsam para kazanamam. Onlar bir iş yapmıyorlar orada. Yapmadıkları anda para alıyorlar. Şu bayramda yirmi bin lira, yirmi bin lira benim bildiğim kadarıyla bayram parası aldılar. Haklı bulmuyorum. Doğru bulmuyorum. Vatan, e, emekliye veriyor yüz lira. Kendi alıyor. yirmi bin lira. Bunlar fedakarlık yapması lazım. Bunlar fedakarlık yaparsa vatandaş zaten yapıyor. Vatandaşa diyor ki çıkma diyor, vatandaş çıkmıyor. Vatandaşa diyor ki bunu böyle yapacaksın diyor, vatandaş yapıyor. Vatandaşa on yedi gün evde kalacaksın diyor, vatandaş kalıyor. Vatandaş on yedi gün evde kalacak ama vatandaş on yedi gün evde ne yapacak? Bununla ilgili bir, bir şey duymadım. Hiç kimseye bir şey verildiğini duymadım. Durum bu.